Kabaktan çıkıyoruz. Şimdi çeşmeden sularımızı dolduracağız. Oradan Alınca'ya gidiyoruz. Alınca rotasında su zor bulunuyor çünkü. Sularımızı doldurup öyle gitmemiz lazım. Hadi bakalım. Şu an köy yolundan dağa doğru gideceğiz. Bu rota biraz dikmiş. Şu tarafa doğru. Sonra döneceğiz muhtemelen. Allah yardımcımız olsun. Çok zorlu bir yol gibi görünüyor. Evet, şimdi Alınca'ya giderken muhteşem bir kabak manzarası var. Yanınıza bol bol su alın. Şuradan çıktık buraya. Muhtemelen 1,5 kilometre gelmişizdir. Bunlar da bizim abilerimiz, yolda tanıştık.
Tamam. Duracak yerde mi?
Acayip uçurumlu. Arkadaşlar buradan çok da dikkatli iniyorsunuz. Her an düşebilirsiniz. Yol böyle. Şu an burada sis var, görüyorsunuz. Bu kadar çıktık. Uçurum. Uçurumdan gidiyoruz gerçekten.
Çanta tamirimiz bitti. Şimdi evet.
Hemen onun şerefine bir şarkı söylüyoruz. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Buradan rahmetli Aşık Veysel'i de anıyoruz.
Altan abi kayarak kabağa gitmeyi düşünüyor herhalde. <laughs> Şurada.
Otur oraya oğlum. Ha.
Bak tamam şöyle oturdum bak.
Ha, tamam.
Ha tamam güvendeyim şimdi.
Ne yapalım şimdi?
Nasıl istersen.
Yine böyle bilindik bir şarkı olsun.
Çeşmi siyahımı biliyor musun?
İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum hey hey çeşmi siyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir hey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Sermayem derdimdir hey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da.
Nasıl manzara?
Abi gel gel.
Abi kuş bakışı burada. Bir tane daha var ileride ama o da tam oradan görüyor. Muhteşem bir yer burası.
Bu arada arkadaşlar şuradan geldik.
Yani evet. Oradan değil, şuradan. Getir batonu şuradan. Şuradan geldik. Yani ne kadar zor olursa olsun bunları görmek için değer. Evet arkadaşlar, biz buradayız. Kabak koyu orada. Hocam merhabalar.
Merhabalar. <laughs>
Kamera deniyoruz aslında. <laughs> Telefonun özelliklerini deniyoruz.
Çok iyi ya.
O bildiğin şey ya, kozalak mı? Kozalaklara bir şey örerler ya.
Ha, tuhaf bir şey. Bence biz birazdan şu bulutlara kadar gideceğiz arkadaşlar. Çünkü çok çıktık.
Göstersene şöyle abi.
Kabaktan gelecek arkadaşlar da şu aşağı yoldan şöyle bizim geldiğimiz yere doğru tırmanacaklar. Onların işi biraz daha zor bizden. Onlar biraz daha tırmanacaklar.
Şimdi bunlar domuz mu keçi mi?
Keçi keçi.
Aa, kıllı keçiler. Tut bakalım. Şöyle ufak ufak tehlikeli yollardan da geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi zirveye az kaldı. Bir 10 dakika sonra dönüyoruz zirveyi. Gittikçe yaklaşıyoruz. Arkadaşlar şu virajdan, tepeden, dağın başından taşlar kopuyor geliyor. Biz duyduk. Siz dikkatli olun. Yani her an kafanıza bir şeyler düşebilir. Sol tarafa baka baka gelin. Olmaz demeyin, olabilir. Ne kadar dikkat o kadar iyi. Şimdi yol üzerine geldik. Çıkarken böyle kurumuş bir çeşme. Babalar toplantısı. Bayağı baba var.
Gördün mü Altan?
Arkadaşlar neredeyiz? Buradan böyle
Bakalım satış var mı?
bu dağın başında bizi susuz ve kolasız bırakmadılar. Bu çok iyi bir durum. Biz tam buradan şu arka dağa dolandık, geldik buraya. Dolandık, geldik buraya. Dolandık, şimdi buradayız. Ne demek istersin Ayşenur?
Çok güzel manzara. Tüm yorgunluğum aldı şu anda.
Demin sislerin altındaydık. Şimdi üstündeyiz. Böyle aşağısı uçurum. Çok dikkatli inmeniz gerekiyor. Yine söylüyoruz, baton ve ayakkabı olmadan gelmeyin.
Abi para senden mi düştü?
Böyle uçurum. Böyle gidiyoruz siz. Bir zirvede daha böyle çardaklı kafe gördük.
Alınca yolu daha bitmedi. Böyle bir yere geldik. Ramazan'ın yeri diye. Canım bir dakika. Böyle içecekler var. Yiyecekler var. Fiyatlar var. İhtiyacınız olanı alıyorsunuz. Parasını koyuyorsunuz. Bu yol hiç bitmeyecek gibi duruyor. Çok yorulduk. Çok zorlu bir yoldu. Gerçekten çok zorladı bizi. Şu an yaklaşık 700 metre falan yukarıdayız. Öyle gösteriyor çünkü.
Çünkü.
Tabii tekrar giymek çok zor. Şu an benim
İnşallah karanlık çökmeden ulaşırız.
Merhaba.
Yoruldun mu?
Öldü.
Çok kötüyüz hepimiz şu anda. Çok zorlu bir yoldu.
Anlatsana.
Arkadaşlar bu yolda size tek önerim.
Bisküvimi de getirdim.
Biz bunu yolda öğrendik bu arada.
Gördüğünüz yerde kamera
Kabaktan veya da başka bir yerden çantanızı taşıyorlar gideceğiniz yere alıncaya. Örnek veriyorum, Kabak'ta çantamızı vermiş olsaydık biz şu an çok rahat çıkardık. Yük çok ağır oluyor. Yani 2 gram bile bir süreden sonra 2 kilo gibi gelmeye başlıyor.
Şimdi yaşam alanı mı bilmiyorum.
Baton çok önemli.
Battaniyeler falan bırakmış.
Bir de ayakkabı çok önemli.
Çay ılık.
Bu yolda çeşmeler var ama
Çok uzağa gitmiş olamaz o zaman.
maalesef ki su akmıyor. Suyunuzu bol alın.
Şuradaki kuyu
Şimdilik önerilen bunlar.
Her şeyi bırakmış. Burada bile
Çok yorgunuz.
Oğlum burada
ayran bırakmış.
Allah'ım ne olur ulaşalım.
şey var ya.
Çantalar, sodalar, sular. Kendisi yok. Kendisi yok.
Küçük tüp var.
Hatta burada bir de fiyat listesi var.
Gözleme için saç var.
Az önceki gibi. Aynı. İsteyen kumbaraya alan paralarını
<laughs>